Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü konumuz nedir? Aklınızdaki kişi sizi son zamanlarda nasıl görüyor? Enerjinizi nasıl yorumluyor olabilir? Bu konuya dair deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp deste seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca ilk desteden başlıyorum. Evet, ilk desteği seçen arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizi son zamanlarda nasıl görüyor olabilir arkadaşlar? Evet, desteği karıştırıyorum. Şöyle. üç kart alacağım. Evet. Hemen açalım. Şöyle düzeltmek istiyorum. Bir kamera açısını kontrol edelim. Evet, gayet net görünüyor. Şimdi kılıç dokuzlusu, kupa kralı ve kılıç sekizlisi var. Karşı taraf size karşı nasıl bir enerjide ya da bakış açısında hangi nitelikler ve dinamikler söz konusu? Şimdi karşı tarafla uzun süredir iletişim olmayabilir. Birbirinize ulaşmak, erişmek, irtibat kurmak biraz sıkıntılı görünüyor. Belki de gerçekten böyle kötü ayrıldığınız, hani kötü izlenimlerin bırakıldığı bir ilişki tipinden, türünden geçmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizi düşündüğünde, sizi anımsadığında, sizi gördüğünde yüksek ihtimalle şöyle bir enerji ve hissiyata geçiş yapıyor arkadaşlar. Bir tık daha çıkmaz, kaybolmuş, yalnız, terk edilmiş, bir şeyleri içerlemiş, demoralize olmuş, modu düşük bir insan izlenimi var. Şimdi karşı taraf sizi nasıl görüyor dediğimde bir kere görmekte zaten zorlanan bir insan. Bazılarınız için arada uzak mesafe durumu söz konusu olabilir. Birbirinizi engellemiş olabilirsiniz. Duvarlar örmek, setler örmek. Yani karşı tarafın sizi görmesine ve erişmesine karşın bir mekanizmanız çalışıyor olabilir. Benim burada hissettiğim karşı taraf size ne kadar e, içsel yaklaştığıyla alakalı bir sorgu sualiniz var arkadaşlar. Bu insan böyle düşünüyor. Yani size baktığında bu insan bana güvenmiyor, güvenmeyecek, zaten geçmişte de güvenmedi gibi bir temayla geliyor.
Bazılarınız için bu insan sizi aldatmış olabilir, yalanlar söylemiş olabilir, hakkınızda böyle iftiralar atmış olabilir. Yani sizi zora sokacak, gerçekten sizi mahcup edecek, mağdur edecek durumlarla baş başa bırakmış olabilir. Ve bunun neticesinde bir pişmanlık, bir keyfe keder durum var aslında burada. Yani belki ilk başta çok takmamış olan ama sonradan olayın üzerinden zaman geçtikçe bir şeyleri fark etmiş olan bir kişi gibi hissettim bu kişiyi. Bir kere sizin hayatınızda bir dönem bittiğini düşünüyor. Üzüldüğünüz, kırıldığınız, bir dönemeçten geçtiğiniz, yani böyle zor virajlı bir yoldan bahsediliyor burada. Bazılarınız için bu insan etkisinde çok kalanlar olabilir. Yani bu insanı sürekli düşünmek, başka insanlara yoğunlaşamamak, başka insanlara endekslenememek ya da başka insanlara tam anlamıyla kendini verememek gibi durumlar söz konusu olabilir ve bu kişi bu durumları biliyor olabilir arkadaşlar. Bildiği kadarıyla bu dönemi atlatmışsınız. Yorumlayışı bu şekilde. Yani bunun etkisinde kalıp tamamıyla hayatıyla bu etkinin altında kalıp bu yönde ilerletmediğinizin farkında arkadaşlar. Ama şunu da hissediyorum. Şimdi bu insan size duygusal anlamda bir netlik de vermemiş olabilir. Yani seni seviyorum, sana kıymet veriyorum, seni özenli bir insan olarak görüyorum. Yani hayatımda kayda değer bir kişilik ve karakter olarak görüyorum izlenimini net olarak, net söylemlerle, net hareketlerle almadığınızı görüyorum. Ve dolayısıyla bu insan tarafından alamadığınız enerjiyi siz sonradan kendiniz yoğurmaya başlamış olabilirsiniz. Yani tek başına mücadele etmek, tek başına gayret göstermek, ilişkin iplerini sağlam tutacağım derken kendini yorma temalarına geçiş yapmış olabilirsiniz. Burada şunu hissediyorum arkadaşlar. Evet, bu insanla bir ilişkiniz olmuş olabilir. Belki ilk başlarda çok güzel başlanılmış, birbirine kıymet verilmiş bir ilişki olabilir. Ama sonradan bir güvensizlik, bir teminatsızlık, yani böyle ayakları yere sağlam basmama durumu, kişiyle belki duygusal alışverişte bir bozukluk, bağlantı eksikliği yakalanmış olabilir. Ve zayıflamış bir bağlantı da görüyorum. Yani bu insana güvenemeyecek olanlarınız olabilir hala. Bu insan geldiği zaman ben bu insana kendimi açamam, kendimi ifade edemem ya da o yetimle hareket edemem diyenleriniz olabilir. Bu insan sizin ona karşı bir savunma mekanizmanız olduğunu düşünüyor. Hatta bu insana duygularınızı belli etmek istemediğinizi, bu insanla konuşmak için daha mantıklı yolları tercih edeceğinizin farkında. Burada mantıktan kastım şu, yani daha böyle aklı selim, gerçekçi, rasyonel konuşmalar yapabileceğinizi düşünüyor. Hani oturup da ben seni seviyorum, işte seni affederim, işte şuna göğüs gererim, şöyle yaparım değil de sanki geçmişte böyleymiş, şu anda daha başka bir boyut ve elverişli ortam var gibi. Yani mantıklı bir ortam görüyorum. Bir şeyleri düşünüp, tartıp, ölçüp o şekilde yaklaşacağınızı düşünüyor bu insan. Evet, devam edelim.
Evet, bu insan sizin geçmişte sizin kendinize olan saygınızı yitirmenize sebep vermiş olabilir. Örnek veriyorum, yaptığı bir hareket, ufak bir söylem, çok büyük bir şey olması gerek yok bu arada. Yani ufak anlamda da yaptığı bir şey sizi etkilemiş olabilir. Travmalarınızı tetiklemiş olabilir. Böyle gerçeklerle yüzleştiğiniz bir dönem olmuş. Bence eskiden e, duygusal yanınız bu insan tarafından törpülenmiş gibi görünüyor. Belki bu insana karşı duygularınız bitti ama gerçek anlamda da duygularınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Bir insana güvenmek, koşulsuz inanmak, kendini açmak, bu temalarda bir eksiklik hissediyor bu insan. Yani size yaralar bıraktığının hala farkında olan bir insan diyebiliriz. Evet, bu insan geçmişte ciddi bir ilişki istememiş olabilir. Yerleşik bir düzen, istikrarlı bir gidişat, istikrarlı bir akıbet istememiş olabilir arkadaşlar. Şimdi burada yerleşim kartı ciddi ilişkileri verebileceği gibi kişinin kendi içerisindeki güven problemlerinden de bahsediyor olabilir. Yani burada çok ciddi bir güven problemi var. Sizden yana da gelen olabilir, ondan kaynaklı da olabilir. Bu insana kendinizi açamadığınızı, tam anlamıyla ifade edemediğinizi görüyorum. Böyle bir maskeli tavırlar, e, karanlık yönlerin başka şekillerde yansıtılmasını görüyorum arkadaşlar. Yani şunu hissettiğimi söylemek istiyorum. İçimden geçen şu, görünen gibi bir şey yok burada. Dışarıdan bakıldığında birbirinize sorunsuz güvenmiş gibi davranmış olabilirsiniz. Ama içerilerde bir yerlerde endişe, soru işaretleri mevcut gibi duruyor. Ya da bu durumu siz çok yaşamış olabilirsiniz. Bu insan pek bu durumların içine girmemiş de olabilir. Ama hissettiğim kadarıyla ciddi bağlantılardan korkan, bağlanma problemleri olan birisi olarak lanse etti kendisini. Peki devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada romantizm kartı geldi. Biliyorsunuz duygusal anlamda bir kart. Şimdi bu insanın duyguları konusunda şunu söyleyemiyorum. Sizi sevdiğini biliyorsunuz diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu insan size sevgi konusunda evet belki belli dönemler çok değer vermiş olabilir. Ama bunu e, çok böyle karakteriniz, duruşunuz etkilenmiş gibi görünüyor bu ilişkide. Belki de bu insanla olduğunuz süreçlerde çok fazla üzgün, çok fazla gözyaşı dökmek, çok kuşku enerjisi var burada. Yani bu insana bir şekilde ipleri bırakamadığınızı, teslim edemediğinizi kendinizi görüyorum arkadaşlar. Belki de bunu yapmak için kendinizi çok zorladınız. Bu noktada kendinize de zarar vermiş olabilirsiniz. Yani buradaki özdeğer kartı gibi. Ee, yani yaptım yaptım ama sonunda kendimi ortaya attım dediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Şimdi burada mavi temasını ağırlıkta gördüm. E, iletişim çakrası, boğaz çakrasını temsil eder. Konuşma durumları, muhabbet esnasındaki cümleler, söylemler, ifadeler bunlar önemli gibi görünüyor. Birbirinizi yanlış anlama durumları söz konusu olabilir. Belki bu insan size duygusal bir şey söylerken e, sizin güven noktalarınız daha çok aşılmış olabilir. Yani şey gibi hissettim.
Duygusal bir cümle kullansa bile altında bir anlam aramak e, ya da bu insana o duygusallık noktasında çok yaklaşamamak. Yani o suyun sizi götürdüğü yere gitmeye izin vermemek gibi bir tema hissettim. Bilmiyorum kiminle uyumlanacağız ama bu insan bu ilişki içerisinde duygusallığı yanlış yollarla ve yanlış boyutlarla ele almış olarak görünüyor. Belki ilişkiniz içerisinde, yani şunu da söylüyor olabilir sizi gördüğünde. Ben bu insana romantik duygular hissediyorum. Evet, bu insanı belki seviyorum, aşığım, belki duygu yoğunluğum çok fazla. Çünkü burada kupa kralı var. Yani size duygusal bakmak isteyen ama bu çalkantılı ruh halinden de kurtulamayan bir insan. Yani bir şekilde o bulanıklığa kapılıyor gibi görünüyor. Bazılarınız için sizin için mücadele etmesini beklemiş olabilirsiniz. Yani böyle kendini ortaya atsın, biraz daha eril davransın, maskülen enerjide kalsın diye bekleyenleriniz olmuş olabilir. Ama birbirinize bir şekilde sabote etmiş olarak görünüyorsunuz. Kılıç sekizlisi var çünkü son hanede. Yani birbirinize karşı yanlış anlaşılmalar, kafa zihin olarak netleşememek, e, bu hapishanenin içerisinde bir müddet kalmak ve hala kalıyor olmak gibi bir durum da var. Hissettiğim kadarıyla bu insan sizi göremeyen bir insan ancak yorumluyor arkadaşlar. Yani varsayımsal düşünceler, farazi konular söz konusu olabilir. Belki bu anlattıklarım size çok kopuk gelecek de olabilir. Bunları tahmin edemez, bunlarla ilgili tahmin yürütemez diye olabilirsiniz ama burada hissettiğim enerji zaten bu insan hiçbir şeyden emin değil. Siz de ondan emin değilsiniz. Bu insan da aranızdaki bağlantının gidişatından veya şu anki olan konumdan çok emin değil. Ee, bir böyle itibarsızlık var sanki bu ilişkide. Tanım eksikliği var gibi hissettim. Arkadaşlar toparlamak gerekirse genel dinamik, aradaki bağlantı süreci, harmoniyi bir anlatmak istedim. Belki uyumlananlar olur, uyumlanmayanlar olur. İkinci desteği dinleyebilirsiniz. Şimdi bu insan sizi nasıl görüyor? Bir kere göremeyen bir insan, takip edemeyen bir insan, yakınınızda bulunmayan bir insan. Yüksek ihtimalle duygusal konularda geç bir farkındalık yaşamış. Sizi sevdiğini, size değer verdiğini, kıymetli bulduğunu ya da hayatında önemli bir yere sahip olacağınızı sonradan zihnine dank etmiş birisi olabilir. Burada sizinle alakalı şöyle bir düşüncesi var. Ne kadar doğru, ne kadar eğri onu bilmiyor kendisi ama şu düşünceye sahip olduğunu görüyorum. Belki hayatınızda bir dönüşüm oldu. Bu insana karşı duygularınız bitti. Kendi hayatınıza yöneldiniz. Belki romantik anlamda ciddi bir ilişkiniz var. Yani bu insanla olmadı ama siz kendinizdeki değer problemlerini, arkaya ittiğiniz gerçekleri kabullenip farklı bir sanrıyla ilerlediğinizi düşünüyor olabilir şu anda. Yani şu an ben bu insanın hayatına giremem çünkü hayatında biri var diyor da olabilir bazılarınız için. Yani böyle bir tahmin yürütmem. Yani acaba var mı? Bence vardır ya dediği bir konu da olabilir. Bundan kaynaklı kendini geri tutma eylemi olabilir.
Bazılarınız için arkadaşlar şunu da söylemek ve altını çizmek istiyorum. Bu insan sizi sevmeyen bir insan değil bakın. Sadece sevgisini gösterme konusunda ya da yansıtma konusunda yanlış metodları izlemiş birisi. Sizin kafanızı çok karıştırmış. Yani net cümleler, net söylemler yok. Belki kendi problemlerinden kaynaklı bunu yaptı ama ilişkinizin gidişatı ve gelecek eylemleri çok etkilemiş gibi görünüyor. Sizin önünüzü kapatmış olabilir, siz onun önünü kapatmış olabilirsiniz. Yani burada iki yabancıyı yorumluyor gibiyim. Ya da iki tane yabancılaşmış kişiyi yorumluyor gibiyim. Birbirini tanıyan ama tanımamazlıktan gelen ya da görmezden gelen iki kişiyi de yorumluyor olabilirim. Bu insan size anlatırken şu an onun hayatındaki özdeğer problemleri, kendi içerisindeki savaştığı durumlardan, mücadelelerden kurtuluş dönemi. Yani sizin şu an iyi bir seviyede olduğunuzu düşünüyor bence. Ama kendisi duyguları konusunda şu an ne kadar ölçse de tartsa da size gelemeyeceğinin farkında olan bir insan. Ben bu insana adım atamam, bu insana eylemle gidemem, aksiyonla gidemem. Çünkü şöyle şöyle. Çünkü ben ona öyle davrandım. E, romantik konularda istediklerini vermedim, beklentilerini karşılamadım dediği durumlar söz konusu. Evet, birinci destenin yorumu bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Size tekrar hoş geldiniz. Hemen yorumlamaya başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizi son zamanlarda nasıl görüyor arkadaşlar? Enerjinizi, duruşunuzu, tavrınızı nasıl yorumluyor olabilir? Şöyle desteği karıştırıyorum. üç kart isteyeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi ikinci deste sahipleri için sizi nasıl görüyor olabilir? Evet. Şöyle düzeltelim. Bir kamera açısını da kontrol edelim bu noktada. Evet, gayet net görünüyor arkadaşlar. Şimdi ilk sırada bir ölüm kartı var. İkinci sırada kupası ve değnek şövalyesiyle kapanış yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ölüm kartı neydi? Bir bitiş, bir sonlanış adı üzerinde bir sayfanın, bir defterin artık bir şekilde de olsa hayatımızdan çıkışını gösteren bir enerji. Arkadaşlar ölüm kartında burada resmedilen gibi yeniden doğuş da temsil edilir. Yani küllerinden yeniden doğmak, biten duyguların alevlenmesi, bir insanı tekrar görürsünüz, böyle içinizde bir şeyler yeşerir ya da bir şeyler olacağının beklentisine girersiniz. Böyle içiniz kıpır kıpır olur. Bu enerji bunu gösteriyor.
Ölüm kartında biten bir süreç farklı bir versiyonla hayatımıza tekrar girebilir uyarısını verir. Yani evet belki bitti. Tekrar bir araya gelmeyeceksiniz. Tekrar konuşmayacaksınız ama olur ki bir yerde gördünüz. Olur ki bir yerde rastlaştınız. Tekrar o duygular canlanabilir veya canlanma ihtimalinin yakın olduğunu gösteren bir enerjidir ölüm kartı. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum hissediyorum. Bu insanla çok uzun süredir ayrı, kopuk veya bir arada olma imkanı çok olmayan, farklılıklar çok bariz etken bir şekilde ortaya çıkan iki kişi olabilirsiniz. Yani ilişkinizde farklılıklar olabilir, ayrışım gösteren özellikler olabilir. Bundan kaynaklı bu insan şunu düşünüyor olabilir. Biz bittik, biz kaybolduk, biz bu süreci sonlandırdık, biz birbirimize iyi gelmedik veya gelemiyoruz veya gelemeyeceğiz. Yani burada olumsuz bir bakış açısı olabilir bu kişinin ama çok güzel bir kart devam ediyor devamında. Kupa ası var. Duygularım hala devam ediyor diyor arkadaşlar. Kupa asında yeni bir teklif ama duygusal anlamda tatmin eden bir teklif gösterilir. Şimdi bu insanı size karşı içten, samimi, belki dile dökülse çok anlamlı ifadelerle ifade edilecek duygusallığı olabilir. Ben seni seviyorum, kalpten seviyorum, sana çok değer veriyorum. Yani sana bu zamana kadar önüme çıkan herkesten daha farklı bir anlam yüklüyorum diyen bir karttır. Şimdi ölüm kartı yeniden doğuşu anlatıyor dedik. Ardından kupa ası geldi. Duygusal anlamda yeni bir başlangıç yapmak istiyor olabilir. Barışmak, anlaşmak, aradaki zıtlıkların bitimi, çözüme ulaşmak, mücadeleci tavırlardan vazgeçmek, diretmek. Yani burada eğer bir şeyleri diretiyorsa veya kendini, hayatını çok zorlaştıran bir enerjiye sahipse bundan sıyrılmak, soyutlanmak, daha anlamlı, yani daha duygusal, merhametli, vicdanlı, önünü arkasını düşünmeden belki de adım atmak isteyen bir kişi. Yani evet şu an yaşıyoruz ama şu anın kıymetini bilerek yaşama isteği. Yani senle de yaşayacaksam, bir başkasıyla da yaşayacaksam egomu susturuyorum diyen bir karttır. Egomla hareket etmiyorum. E, egomu, özbenliğimi çok ön planda tutarak ya o benim ayağıma gelsin, o bana adım atsın deyip kendimi zorlamıyorum diyen, daha yumuşak enerjilere geçişten bahseden bir karttır. Bu insan diyor ki seni gördüğümde, seni anımsadığımda, seninle alakalı fikirler zihnime yerleştiğinde seninle tekrar başlamak. Ama bu sefer geçmişteki gibi olmasını istemiyorum. Yani yepyeni bir dönem yaşayalım. Taptaze bir başlangıç yapalım.
Hani kalıntılarla, geçmiş yaptırımlarla, yatırımlarla değil. Hani gerekiyorsa tüm yapıtı bozalım, tekrar başlayalım diyen bir insan. Ve bu insan size adım atacak olarak görünüyor arkadaşlar. Çünkü son sırada değnek şövalyesi var. Sana bir adımla geliyorum. Cesaretimi topladım. Aksiyon alıyorum. Önce bahsettiğim gibi arkadaşlar, önünü arkasını düşünmüyorum. Ve istediğim için, sana ulaşmaya gaye edindiğim için bu şekilde bir adım atıyorum diyen bir kişi bu. Ve Asa Şövalyesi çok hızlı, çok actionlı bir hareket geliyor. Yani hiç beklemediğiniz anda önünüzde belirebilir. Dediğim gibi ansızın bir yerde görecek olabilirsiniz. Yani burada şey, bu sefer bu işin ucunu çabuk bırakmayacak veya bu bağlantıyı koruyacak bir insan var diyebilirim. Sizi son zamanlarda gördüğünde tutkuları çok artmış olabilir. Çok fazla bir beğeni, çok fazla tutkusal anlamda yükselme, arzu duyma durumları söz konusu olabilir. Ve bundan kaynaklı da şunu söylüyor. Yeniden bir ilişkimiz olsun. Yani buradaki kişi tekrar ilişki yapmaya geliyor sizinle. Ya da tekrar görüşelim, konuşalım, içimizdeki duyguları hareketlendirelim. Yani sessiz duran bir dönem varsa arkadaşlar bu dönemi bitirip aranıza bir ivme katmak istediğini söyleyebilirim. Peki devam edelim. Evet, korkularımdan arındım. Şafağı söktüm diyor buradaki kart aslında. Yani karşı taraf korkularından, endişelerinden, gereksiz egolarından, kibrinden arınmış olarak görünüyor. Şimdi buradaki kibir, aman ben adım atmayayım kibir de olabilir. Yaşadığınız bir olaydan ötürü kendini savunduğu bir mekanizma varsa bundan da sıyrılıyor olabilir. Yani ben artık saf, duru bir şekilde geleceğim sana diyen bir kişi. Evet. Pişmanlık yaşadım. Evet, sana geçmişte belki duygusal anlamda çok iyi gelmemiş olabilirim. Hatta psikolojim bozulmuş olabilir. Bu işin peşinden çok gözyaşı dökmüş olabilirsin. Yani seni duygusal anlamda iyi hissettirmemişsem eğer bunun pişmanlığını yaşadım ve iyi hissettirmeye geliyorum. Belki geç geliyorum ama geliyorum diyen bir kişi. Evet. Affet beni diyen bir insan. Bakın hatalarının farkında, pişmanlık ve affetmek. Ard arda gelen rezone enerjiler. Yani yaptığı bir hata olabilir bu kişinin. E, ya da işlediği bir kusur, sizin gözünüzde yanlış lanse edilen bir fikir, olgu olabilir. Bunu yıkmak istediğini, aradaki duruma daha saydam bir bakış açısı kazandırmak istediğini söyleyebilirim. Yapmak gerekirse burada gerçekten çok uzun süredir ayrı olduğunuz bence birisi bu. Bir ex partner ama geçmiş, yani bayağı bir geçmiş hikaye olabilir burada. Tekrar başlamak, tekrar aradaki duyguları yeşertmek. E, ama burada duygusallıkla yapmak istiyor bunu. Yani bu sefer şey gibi değil.
Geldim yine stratejilerle dolu bir ilişki olsun. Ee, işte politik davranayım. İşte çıkarım olduğunda yaklaşayım, çıkarım olmadığında uzaklaşayım mantığı yok. Duyguları en içten haliyle yaşama temasını gördüm. Gerçekten bu insan pişman olabilir bu arada. Yani yaşadığınız bu ayrılık, ölüm kartındaki bu hani bitiş, sonlanış, belki duygularınızın tekrar bir araya gelişi için zemin hazırlamış bile olabilir. Bazen kötü bitişler, yani kötü bittiğini zannettiğimiz bitişler bizi yeni başlangıçları daha hazır hale getirebilir. Bunu hissettiğim bir deste yani. Bu temayı çok hissettim. Bu insanla olmaz diyenleriniz olabilir. Yani bu insanla tekrar bir araya gelme imkanımız yok. Beni tekrar göremez, benimle ilgili haber alamaz diyor olabilirsiniz. Ama bu insan zaten haber almak istemiyor. Kendi ulaşacak size. Çok yakın bir vade, çok kısa bir vade. Bazılarınız için bir hafta bile olabilir. Adım atacak olabilir. Adım attığında da konuşacağınızı düşünüyorum. E, pişmanlıklarından, korkularından, endişelerinden çok böyle içten bir şekilde bahsedecek. Belki gözyaşları dökülecek olabilir. Belki hüzünlü bir konuşma yapacak olabilir. Yani şu an anı yaşamalıyız diyerek belki de bu tarz bir e, koordinasyonla ilerleyecek de olabilir bu kişi. Evet arkadaşlar, burada gayet olumlu enerjiler söz konusu. Bir revizyon döneminden geçmişsiniz. Aklınızdaki kişi sizin değiştiğinizi düşünüyor ve hatalarını fark etmiş olarak görünmekte. E, belki bir şey yapmadınız, bu işi tamamen salmış da olabilirsiniz ama bu insan diyor ki beni affetmen için elimden geleni yapacağım. Gerekiyorsa işte böyle gelip elini tutacağım, işte gözlerine bir şeyler söyleyeceğim, seninle iletişimde olacağım. Yani beklediğiniz özürler olabilir. Barışmak adına hareketler, eylemler bekliyorsanız bunu gerçekleştireceğini söylüyor bu kartlar arkadaşlar. Özgürleşeceksiniz. Birbirinize karşı yaptığınız yanlış anlaşılmalardan, birbirinize karşı set örmelerden vazgeçeceğinizi düşünüyorum ikinci deste. Evet, açılımınız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.